yedi. Artık işe yaramayanı bırakın. Ellerinde ağır bir yük var ve farkında bile değilsin. Hayatına artık bir şey katmayan şeylere, insanlara ve alışkanlıklara sıkı sıkıya bağlısın ama hala onları taşıyorsun çünkü bırakma fikri seni korkutuyor. Artık işe yaramayanı bırakmak sadece bir seçenek değil, bir gerekliliktir. Bu, özgürlüğe atılan ilk adımdır. Neden sana fayda sağlamayanı sürüklemeye devam ediyorsun? Boşluk korkusu mu? Sizi geri tutan şeye ihtiyacınız olduğuna dair yanıltıcı inanç mı? Artık işe yaramayanın değeri yoktur ve onu sürdürmeye devam etmek sadece seni tüketir. Etrafını saran toksik insanları, ışığı asla görmeyecek olan tamamlanmamış projeleri, ilerlemene izin vermeyen eski inançları düşün. Geçmişte sıkışıp kaldın, artık işe yaramayan ilişkileri, düşünceleri ve rutinleri sürdürüyorsun. Ama onlara rahatlık, korku ya da saf inertiden dolayı sıkı sıkıya bağlısın. Gerçek şu ki, değişim korkusu sadece eylemden kaçınmak için bir bahane. Hayat, gereksiz yükleri taşıman için tasarlanmamıştır. İlerlemek istiyorsan, gerçekten önemli olan şeyler için yer açman gerekiyor. Artık işe yaramayanı bırakmak, kendi kendine uygulanan acıdan vazgeçmenin bir yoludur. Neden aşağı çeken şeye sıkı sıkıya tutunmaya devam ediyorsun? Bırakmak pes etmek anlamına gelmez. Ağırlık yapanın artık bir amacı olmadığını kabul etmek için cesaret gerektirir. Sizi durduran şeyleri sürdürerek hiçbir şey kazanmıyorsunuz. Bu bir cesaret, olgunluk eylemidir. Bilinmeyene olan korku sizi bağlı tutar ama gerçek şu ki bilinmeyen tam olarak size büyüme imkanı sağlayandır. Bırakamazsan aynı yerde sıkışıp kalırsın, aynı hataları tekrarlar, aynı engellerle karşılaşırsın. Enerjini sonuç vermeyen bir şeye yatırmaya devam ettiğin tüm zamanları düşün. Neden artık işlemeyen bir şeye güç vermeye devam ediyorsun? Bu bağları, bu rutinleri, sadece seni zayıflatan bu düşünceleri kesmene ne engel oluyor? Güç, ne zaman bırakman gerektiğini bilmekte yatar. Sadece sana hizmet etmeyeni bıraktığında yeni olanın, seni ileriye taşıyacak olanın kapısını açarsın. Artık işe yaramayanı bırakma zamanı geldi. Sizi frenleyen şeyden kurtulma zamanı. Bağlılığın rahatlığının geleceğini çalmasına izin verme. Değişim artık katkıda bulunmayanı bırakmaya cesaret ettiğinde, seni durduran her şeyi geride bıraktığında başlar. Şimdi yap.
sekiz. Yalnız olmanın gücü. Yalnızlık korkusu sizi bağlayan en güçlü kelepçelerden biridir. Sürekli birlikteliği, sosyal etkileşimlerin bitmeyen gürültüsünü değerlendiren bir kültürde yaşıyoruz. Sanki diğerleriyle bağlantı kurmak varlığımızı doğrulamanın tek yoluymuş gibi. Ama hiç durup düşündünüz mü gerçek gücün yalnız olmada yattığını? Varoluşsal bir boşlukta değil, kendi kendine yeterli olma yeteneğinde. Yalnızlık düşmanınız değil, o sizin müttefikinizdir. Yalnız olmaktan korkan insanlar sürekli bir bağımlılık içinde yaşarlar, başkalarının onayını umutsuzca ararlar, bu da onları başkalarının kölesi yapar. Güçlü olmak, insanlarla çevrili olmak değil, yalnız olabilmek ve eksik bir şey hissetmemektir. Yalnızlık öz tanımlamanın büyüdüğü verimli bir tarladır. Yalnızlığın sessizliğinde kendi sesinizi duyabilirsiniz. Bu ses dış gürültülerle her zaman çevrili olduğunuzda kaybolur. Kaç kere gerçek sesinizi görmezden geldiniz, uymak istediğiniz için, hoşnut olmak istediğiniz için, başkalarının yargısından korktuğunuz için. Yalnız olmak, kendinle yüzleşmeye zorlar seni, dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan, bahaneler olmadan. Gerçek bağımsızlık bu alanda şekillenir. Yalnız olmaktan korkan insanlar kendi güçlerini tanımalarına izin vermemiştir. Bilinçli olarak arandığında yalnızlık size içeriden güçlenme fırsatı verir, hayatınız üzerinde tam kontrol sahibi olmanızı sağlar. Yalnız olmayı, izole olmak veya bağlantısız olmakla karıştırmayın. Bahsettiğim yalnızlık bir seçimdir, bir zorlama değil. Yüzeyselden, büyümenize katkıda bulunmayandan uzaklaşma zamanıdır. Yalnızlık, gerçekten önemli olan şeye odaklanmanızı sağlar. Kendi gelişiminiz, amacınız, iç huzurunuz. Değerli biri olmak için sürekli başkalarının onayına ihtiyacınız yok. Kim olduğunuzu başkalarının etkisi olmadan bilmeniz gerekiyor. Yalnız olmanın gücü, amacınızı bulmak veya kendinizi tam hissetmek için başkalarına bağımlı olmadığınızı anlamaktır. Yalnızlığı hakim olduğunuzda kendi sığınağınız olursunuz. Kendinden kaçmak aramıyorsun ama kendini buluyorsun, kendini anlıyorsun ve dış onay ihtiyacı olmadan en iyi versiyonun olmak için kendini şekillendiriyorsun. Gerçek özgürlük, kendi başına tam olmayı öğrendiğinde başlar. dokuz. İçsel anlatını değiştir, seni sınırlamasın, seni teşvik etsin. En büyük düşmanın dışında değil, kafanın içinde. Kendine söylediğin kelimeler, kim olduğun ve ne başarabileceğin hakkında kendine anlattığın hikayeler sonuçlarını belirler. Kendini yeterince iyi bulmadığını, asla başaramayacağını, her zaman başkalarından aşağı kalacağını düşünüyorsan, savaşı başlamadan önce kaybetmiş olursun.
Benimsediğin içsel anlatı gerçekliğini şekillendiriyor ve yanlış hikayeye inanmaya devam edersen kendini başarısızlığa mahkum edersin. İçsel anlatı sadece olan bir şey değildir. Bilinçli ve bilinçsiz bir yapıdır ve tekrarlayan düşüncelerle beslenir. Bir zorlukla karşı karşıya kalırsan ve ilk düşündüğün şeyin bunu yapamayacağın olduğunu düşünürsen, bu hikaye seni felç eder. Kendine yetenekli olmadığını söylersen, aklın bu inancı destekleyen tüm kanıtları aramaya başlar. İşte insan zihninin işleyişi bu. Anlattığın hikayeye uyarlar. O zaman neden sınırlayan bir hikaye yerine seni ilerlemeye teşvik eden bir hikaye anlatmaya başlamıyorsun? İçsel anlatı en büyük müttefikin veya en kötü düşmanın olabilir. Kendine engellerin fırsatlar olduğunu, başarısızlıkların dersler olduğunu ve zorlukların sadece bir aşama olduğunu söylemeyi seçersen, dünyayı farklı bir şekilde görmeye başlarsın. Anahtar, perspektifini değiştirmekte. Sorunları engeller olarak görmek yerine, onları karakterini güçlendirecek zorluklar olarak gör. Eğer kendine söylediğin her şey olumsuzsa, hareketlerin de bu çizgiyi takip eder. Kendine yetenekli olduğunu, yapabileceğini, hedeflerini gerçekleştirmek için gereken her şeye sahip olduğunu söylersen, kararlarını ve çabalarını bu inançla hizalar. Bu anlatı değişikliği kolay veya hızlı değildir. Disiplin ve farkındalık gerektirir. Ama hayatını değiştirmenin ilk adımıdır. Kendini sınırlama, şüphe ve korku düşüncelerini beslemeye devam edersen, aynı kısır döngüden asla çıkamazsın. Kendine anlattığın hikayenin kontrolünü almalı ve yeniden yazmalısın. Bir başarısızlık hikayesinin başrol oyuncusu olmayı bırak ve bir aşma hikayesinin kahramanı ol. Her düşüncen, aklında ektiğin bir tohumdur. Hayatının rotasını değiştirmek istiyorsan, kendine ne söylediğini değiştir. İçsel anlatının senin için çalışmasını sağla, aleyhine değil. on. Kendi değerlerine göre yaşa, başkalarının beklentilerine göre değil. Başkalarının beklentilerini karşılamak için yaşamanın sorunu sonunda kendini kaybetmendir. Her gün insanlar seni olman gerektiğini düşündükleri, sahip olman gerektiğini düşündükleri veya yapman gerektiğini düşündükleri şeye göre şekillendirmeye çalışır. Toplum, aile, arkadaşlar, hatta yabancılar bile senin için neyin doğru olduğuna dair önceden oluşturulmuş bir fikre sahiptir. Ama işte çıplak gerçek, kimse kim olduğuna veya hayatınla ne yapman gerektiğine karar verme hakkına sahip değil. Eğer başkalarının senden beklentilerine göre yaşarsan, hiçbir zaman otantik bir hayat yaşamazsın. Hele ki dolu dolu bir hayat yaşamazsın. Hiç tüm beklentileri karşıladığın halde neden boşluk hissettiğini merak ettin mi?
Cevabı basit. Başkalarını memnun etmek için yaşadığında gerçek benliğinden koparsın. Enerjini dışsal ve geçici bir şeye yatırıyorsun, kendi ilkelerinle uyumlu, sağlam ve tutarlı bir hayat inşa etmek yerine. Sonunda başardığın her şeyin başkalarını memnun etmek için olduğunu fark edersin, kendin için değil. Ama senin için neyin önemli olması gerektiğine kim karar verir? Başka kimse değil, sadece sen. Başarı ve mutluluk başkalarının seni nasıl gördüğüne bağlı değildir. Kendini nasıl gördüğüne ve kendi değerlerine uygun hareket edip etmediğine bağlıdır. Değerlerin kim olduğunun çekirdeğidir, seni tanımlayan şey, sana amaç veren şeydir. Onlara göre yaşadığında her şey yerli yerine oturmaya başlar. İçinde bir netlik olur ki daha etkili kararlar almana, tereddüt etmeden, dış baskılara boyun eğmeden izin verir. Değerlerine uygun yaşamak, başkalarını görmezden gelmek anlamına gelmez, sadece sonuçta hayatın sana ait olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Dünya her zaman sana kendi vizyonunu dayatmaya çalışacak ama kim olduğunu ve neyin önemli olduğunu biliyorsan, hiçbir şey ve hiç kimse seni yolundan saptıramaz. Engellerle, eleştirilerle ve belki de reddedilmeyle karşılaşacaksın. Çünkü genel akışa uymayan kararlar alarak statükoyu sorgulayacaksın. Ama soru şu, başkalarının arzularının bir yansıması olan bir hayat mı yaşamak istersin, yoksa gerçekten seni tatmin eden ve kendini gerçekleştirmiş hissettiren bir hayata göre mi yaşamak istersin? Mesele bencil olmak değil, kendine sadık olmaktır. Değerlerine göre yaşayarak sadece kendine saygı göstermekle kalmaz. Aynı zamanda başkaları için otantik bir model olur, dış baskılara boyun eğmeden yaşamanın mümkün olduğunu gösterir. Dışarıdan onay aramayı bırak. Mesele mükemmel olmak ya da başkalarının beklentilerini karşılamak değil. Mesele kim olduğunla, gerçekten değer verdiğin şeyle tutarlı olmaktır. Gerçek özgürlük en derin benliğini yansıtan kararlar aldığında elde edilir, başkalarının çizdiği yolları izlediğinde değil. Kendin için yaşa, başkaları için değil. on bir. Ne düşündüğün, ne söylediğin ve ne yaptığın arasında tutarlılık ara. Tutarlı olmamak ilerlemenin kanseridir. Bir şey söyleyip başka bir şey yapmak kendi hayatına yapabileceğin en büyük sabotajdır. Bu bir zayıflık belirtisi, disiplin eksikliği ve en önemlisi gerçekten kim olduğun ve dünyaya göstermeye çalıştığın şey arasında derin bir bağlantı kopukluğudur. Sözcükler güçlüdür ancak eylemlerin gerçekten kim olduğunun tek otantik yansımasıdır. Hayallerinden, değerlerinden veya hedeflerinden bahsetmenin ne anlamı var eğer onları alnının teriyle desteklemeye hazır değilsen?
Ne düşündüğün, ne söylediğin ve ne yaptığın arasında bir uyum yoksa, o zaman kendini kandırıyorsun. Mesele mükemmel olmak değil, mesele tutarlı olmaktır. Hayat, iyi niyetlere sahip olanları değil, belirleyici bir şekilde iç çelişkiler olmadan hareket edenleri ödüllendirir. Tutarlı olmamak seni bozar, seni zayıflatır. Sürekli bir iç mücadelede sıkışıp kalırsın, olmadığın bir şey olmayı arzularsın ve en kötüsü diğerleri bunu algılar. İnsanlar sözlerin eylemlerinle uyuşmadığında sana inanmazlar. Ve en kötüsü kendin kendi sözüne şüpheyle bakmaya başlarsın. Bütünlüğün yok olur ve onunla birlikte hayatını yönetme yeteneğin. Ne zaman kendini bölünmüş hissettiğin anları, ne istediğini bildiğin ama eylemlerin seni başka bir yola götürdüğü anları düşün. İşte tutarsızlığın yaşadığı yer burasıdır. Zihnin ve eylemlerin farklı yollara gittiğinde her seferinde güç kaybedersin. Gerçek güç, ne söylediğini yapmakta, ne düşündüğüne göre hareket etmekte ve neyi savunduğunla uyumlu olmaktadır. Bu, hem iç hem de dış güvenin temelidir. Tutarlılık, itibarını ve kimlik duygusunu oluşturan şeydir. Tutarlı bir şekilde yaşadığında, eylem düşüncelerinin ve sözlerinin doğal bir yansıması haline gelir. Otantik olmak için çaba sarf etmen gerekmez. Çünkü her şey içten akar. Tutarlılık yalan söylemediğini, kimseyi kandırmadığını, hele kendini hiç kandırmadığını bildiğin için güçlü olmanı sağlar. Bir şey söyleyip tam tersini yapabileceğin masalına inanma. Çünkü gerçek dünya böyle işlemiyor. Başarılı insanlar, tarihe damga vuranlar, tutarlı bir şekilde yaşayanlar, kararlarını iç çelişkiler üzerine değil, prensipler üzerine alanlardır. Gerçekten ilerlemek istiyorsan eylemlerinden sorumluluk almaya başla. Düşüncelerini ve sözlerini eylemlerinle uyumlu hale getir. Kendi hayatının bir izleyicisi olmayı bırak ve olabileceğin tutarlı başrol oyuncusu ol. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.